Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Herkese merhaba tekrardan. Benim hesap gitti elden. Ee, Brawl Stars silmiştim de. Allah herkese sabır, sabır versin. Koronavirüs yüzünden. Öyle başlayacağız. Evet, Minecraft'ta final vermedik. Bilmiyorum. Minecraft, Minecraft. Ya bütün kardeşim var. Gözünü severim. Aha abim onu tutuyor. Hemen hemen hemen. Adam alın. Kadın alın. Evet. Kaldı. Gel lan. Gel lan. Bir, iki, üç. Hadi bakayım. Hadi gidiyor. Hadi. Hadi lan. Benden çok oyun sesi geliyor. Ee, arkadaşlar başka hangi oyun oynuyorum? Altta yazabilirsiniz. Altta. P U B G oynayamıyorum. Çünkü donuyor. Video çekince. Telefonu biraz yeni telefonu alayım. Oynar. Hayır. Oğlum ya. Hayır ya. Bak, benim yüzümden. Bir tane vurun olsun. Yapma. Son. Hmm. Hmm. Oğlum çok kötü oynadım ya.
Let's go get him.
Vallahi çok kötü oynadım. Eski hesabımı geri alamayacağım. Çünkü yeni hesap kurmak daha iyi. Eski hesapta daha iyi oluyor bence. Eski hesap.
Let's do this.
Yeni hesabımı kurayım.
Tamam. Vadi mi, madi mi, vadi. Dı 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 dı. Ben niye dalmıyorum? Anam, arkadaşım gitti. Gitti gitti gitti. Gitti. Rosa da gidiyor. Rosa gel. Oğlum ya. dört yüz tamam. Güzel, hoş ve güzel güzel. Ya oğlum iki kişi bir adamı yenemediniz. Hatta üç kişi. Rosa da güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz. Evet, ben de yediniz. Helal. Hadi buna saldırın birlikte. Evet gitti. Yedik. Ramo yedi. O da ben. Altı. Al. Oğlum siz kimi öldüreceksiniz lan? Gelin lan. Teker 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 teker. Kardeşim teker teker yapıyorsun. Sıraya geçin. Rosa'ya bulaşmak istiyorum evet. Yendik, yeneceğiz. Kimse kimseye bulaşması yeneceğiz. Şu an ben ölürsem oyun biter. Ya da oğlum ne yaptın ya? Şuna yenildin ya. Dur. Tamam yedik. Helal. Ya şunu hadi ikimiz ikimizin gücü yeter. Sadece ikimiz. Tamam lan. Tamam. Hiçbiriniz ölmeyeceksin. Ölmememiz lazım. Hadi lan. Hadi lan. Oğlum hadi lan. Ah, tamam kazandık. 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 Yıldız yedi. Bir bakalım kutudan şey çıktı. Neydi ya bunun adı? Ha Nita. Ha Nita çıkmadı. Çıktı. İnşallah adam çıkar. Hadi lan. Ben benim şansıma tüküreyim ya. Lan ne oluyor? Şöyle alalım şimdi şuraya tatlım. Şimdi bir maç daha atalım evet. Let's go kerim. Helal otuz abone olduk. otuz abone. Hadi bakalım başlayalım biraz. Bir haftaki video çekmiyoruz. Bir sıkıntılar yüzünden ya. Dur sen vs ben.
Çık oradan Rosa. Hadi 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 hadi. Oğlum saldırsanız yet lan. Sadece ben mi dalacağım? Dur. Ne oldu lan? Hayır. O kadar kişi çok değil mi ya? Şu gelse yeter. Evet gitti, iyilik oraya. Lan kırk dört canla bıraktım onu ya. Hadi sıkıştırsak yetiyor bize. Heh, aldık. Şunu da alın şunu. Ya. Lan oğlum sen benim peşimi bırakmayacaksın lan. Hadi. Abi takımın aklı, aklı yok ya. Adamlar iyi. Karakterler falan. Kullanmayı bilmiyorlar. Mesela Rosa beni öldürebilir. Evet. Güçlü karakter. Herkes biliyor bunu. Yorumlara yazın hangi oyunu oynayacağımı. Sizden fikir almak istiyorum. Evet. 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 Sağ ol. Evet. Benim sayemde Rama. Rama dizisini izleyenler yazsın. Bir de Çukur'u. Çukur. Çukur. Rosa seni şuradan bir çekelim. Tatlım. Sen git. Hadi hepimiz hepimiz. Evet. Yine yendik. Zar. İyi. İkinci rütbe olduk bir bölümde. Brawl Stars'a devam mı edeyim? Yoksa bırakayım mı? Başka bir oyuna mı geçeyim? Onu yazın. Evet, Nita'yı aldık. Bir el daha mı atsak? Nita. Ya hadi bir saat geliyorum. Biliyoruz. Hadi bakayım. Ücretsiz ne varmış? Ay. O kutu tamam. Bir de adam çıkıyormuş var ya. Çıkar. Hayat bu. Birinci seviye Nita. Nita. Hadi bakayım. Devam ediyoruz.
Ya sen bir çıksana şuradan. Ya bir çık şuradan. Helal olsun kurtulduğun için de. Kankam şu canını doldurmaya. Hakkımızı yiyorsun bak. Hayır. Gel gel gel. Gel lan hadi ayım. Ayı. Titrettin beni. O Nita'nın ayı ne yapar ya? Tabii öldürür. Evet hadi kaçamazsın. Kaçamazsın. Ya şu oğlum ayı aldı lan onu. Helal olsun. Evet alırız alırız alırız. Hadi bana saldır. Hehe aldım. Oğlum Nita. Ya hadi Nita. Helal. Güzel gidiyoruz. Lan hadi ayı alırsan onu helal olsun diyeceğim. yüz yirmi can bıraktı. Hadi ikimiz saldırırsak ayım. Lan alabilir miyim? Dur alamam. Şu seni öldürür mü? Öldüremez. Öldürdü. Kendimi trolledim. Ya sen de ne kadar elmas gözlüsün. Şuraya düşecek. Hadi. Oğlum sen burada ne arıyorsun? Şöyle seni alalım şuraya lütfen. Hadi bakayım. He. <laughs> Hadi ortalık karıştı. Lan ay ya. Ay ya. Ay ya. Ay ya. Ay ya. Ay ya bu. Ayıya yardım edin biraz. Yardım yardım. Şu, şunu öldürürsem bir like alırım. Hadi lan. Kazanırız. Alırım seni. Alırım. Aldım valla. Helal oğlum ya. Oğlum ya. Oğlum o kadar elmas. yirmi tane. Vallahi gittik. En fazla hangisinde var? Ya bunlar da yok. Bırakın bunları. En fazla bunda, burada mı? Yok kardeşim burada değilsen neredesin? Öf, öf. Evet, öf diyoruz. Öf. Öf, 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 öf. on T L kazandık.
Kötü, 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 kötü. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Ee, herhangi bir oyun oynamak istiyorum. Ama sizin de seveceğiniz yorumlara yazabilirsiniz. P U B G hariç, bir de P U B G Lite hariç. Bir de Free Fire. Hadi görüşürüz. Bye.